ये silsila.
Mişti. Neye daldın? İyi misin? Birdenbire ne oldu bu kıza? Tamamen kendini kaybetti. Etrafındakilerden genellikle en az o etkilenir. Ama neden Ruhan'ın varlığı onu bu kadar rahatsız etti ki? Gerçekten anlayamıyorum. Aslında başka hiçbir şeye bu kadar reaksiyon göstermez. Ama Ruhan ona ne söylediyse aklı başından gitti. Ruhan'la Mişti hakkında konuşsam mı acaba? Hayır. Yapmamalıyım. Hayır hayır. Sonra ne düşünür hakkımda? Unut bunu Pari. Başka ne yapabilirim acaba? Mişti, ben bir işimi halledeceğim. Seninle bazı konular hakkında konuşmam lazım. Ama Arnav beni bekliyor ve sürekli telefon ediyor. Ondan bir dosya almam gerek. Sonra görüşürüz. Kendine iyi bak. Ve sakin ol.
Akşama görüşürüz. Yukarı bak, bu yardımcı olur.
İyi mi? Böyle durumlarda yukarı bakmalısın. Yardım eder. Dikkatini dağıtmak da sana iyi gelecektir.
Teşekkür ederim. Özür dilerim. Gece her ne olduysa bilmeden oldu. Bundan dolayı üzgünüm. Ve halamın meydan okumasıyla seni öptüğüm için özür dilerim. Ve ayrıca bir özür de o an için. Tırnaklarımın... Üzgünüm.
Hiç uğraşmadan bana hayatımın en değerli anlarını yaşattın. Özür dilediğinde farkında olmadan bana yaşadığımı hissettiriyorsun. Benimle bir fırtına gibi mücadele ediyorsun. Neden henüz bana yaklaşmadın? Bazen sana neden bu kadar kapıldığımı çok merak ediyorum. Özür dilerim.
Bazen sen bir şey söylüyorsun ve ben öfkelendiğimde çok konuşuyorum. Seninle sürekli kapıştığım için üzgünüm. Bundan böyle karşına çıkmamak için elimden geleni yapacağım. Kendine iyi bak.
Sanırım Pari haklıydı. O kadar da kötü biri değil. Öfkemin sebebini asla anlayamıyorum. O iyi bir insan olsa da olmasa da onu düşünmek istemiyorum. Benden özür dileyip teşekkür etmesi iyi oldu. Şimdi bütün sorunlarımız çözüldü. Artık ne kavga var ne de onu düşünmek. Nihayet huzura kavuşabilirim.
Uluslararası fotoğraf başvuruları için son iki gün mü diyorsun? Anlıyorum, sen benim sponsorumsun ama bana daha şimdi söylüyorsun. Üzgünüm ama bu mümkün değil. Modelleri bu kadar kısa sürede nereden bulacağım?
Beni iyi dinle. Bu o kadar da zor değil. Onun için sakin ol, tamam mı? Sadece dört model seç. Onları listele, işin bitsin.
Onların arasından birini seç. Üzgünüm ama işler bu şekilde yürümüyor. Modelin yapılan açıklama doğrultusunda seçilmesi gerekiyordu. Onlardan birini seçmek istiyorsan başka bir fotoğrafçıyı aramalıydın. Neden beni aradın? Biliyorsun ki ben kendi doğrularım ve koşullarımla çalışırım.
Yani sıradan bir kadın mı bulacaksın?
Neden olmasın?
Sen iyi bir fotoğrafçısın değil mi? Onlardan birini mükemmel kadın yapmanı istiyorum. Bu senin için bir meydan okuma. Şunu anlaman gerekiyor. Ben bu işe yatırım yaptım. Dinle, ne hissettiğini anlıyorum. Ama sen de piyasayı anlamalısın.
Sen kendi işini anla, ben de kendi işimi anlayayım. Merhaba, ne haber? Tamam, dinle. Ankita, Roslin ve Lina'yı görmek istiyorum. Bugün kendileriyle fotoğraf çekimi var. Çok acil, evet.
Büyükanne, Pari abla, Mişti abla. Herkes nerede? Büyükanne evdeyim. Pari abla, Mişti abla. Hepiniz neredesiniz?
Anş gelmiş. Anş! Anş, bir şeyler yedin mi? Anş! Oğlum neredesin? Tatlım neredesin? Cevap ver. Neden cevap vermiyorsun? Bu çocuk nereye gitmiş acaba? Anş! Oğlum neredesin? Anşu! Ama... Anş! Anş! Girebilir miyim? Kapı neden kilitli? Anş! Anş, neden cevap vermiyorsun? Anşu! Anş, iyi misin? Anş, bana cevap ver. İyi misin? Anş!
Tanrım ne oluyor? Neden cevap vermiyor? Anş! Oğlum çok korkuyorum. İyi misin? Anşu! Bana cevap ver. Ben... Cevap vermiyor. Kapı kilitli. Ne yapacağım şimdi? Hiçbir şey. Ha işte.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Kapsama alanı dışında. İhtiyacımız olduğunda neden kapsama alanı dışında? Tamam Pari. Pari. Pari telefona bak. Pari telefona bak. Pari neden cevap vermiyorsun? Arnav Pari ile beraber. Ha, Arnav. Aş! Ha, Arnav lütfen cevap ver. Tanrım. Neden cevap vermiyor?
Pari, bu şey çok küçük. Onu nereye koyarsan koy göremeyeceksin.
Bu etkinlik için değil.
O zaman?
Ruhan için. Onun odasında iyi olmaz mıydı?
Ruhan için mi? O bir moda fotoğrafçısı. Onun bitkilerle işi olmaz.
İlgilenip ilgilenmemesi önemli değil. Ama bunu ona verirsem o zaman belki kabul eder. Ne düşünüyorsun?
Doğru.
Tamam. Hadi onu paketletelim. Hı? Beni takip et.
Aç lütfen kapıyı aç. Ne yapsam? Ne yapsam acaba? Bir, bir.
Efendim babaanne.
Dinle. Anş odasında. Yani kapıyı kapatmış ve şimdi de içeride. Cevap vermiyor. Yarım saattir kapısına vuruyorum ama...
Babaanne, sen sakin olmaya çalış. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Babaanneden bir sürü cevapsız arama.
Babaannem mi aramış? Umarım her şey yolundadır. Bir dakika. Arnav, sen babaannemle konuş. Benim önemli bir müşterimle acilen görüşmem lazım. Her şey yolunda mı sor?
Tamam.
Evet efendim.
Arnav!
Babaanne, ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Anş odasında ve kapıyı vurduğum halde cevap vermiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Gerçekten çok şaşkınım. Veer aradı, gelmek üzere.
Babaanne endişelenme, ben hemen geliyorum.
Aa, tamam.
Arnav, babaannemle konuştun mu? Her şey yolunda mı? Ne yapıyorsun? Öyle yapmayacaksın. O çok pahalı. Eğer kırılırsa ikimiz de mahvoluruz.
Pari'nin işi zaten başından aşkın. Ona söylersem iş daha da uzar. Önce ne olduğunu öğrenmeliyim.
Her şey yolunda mı? Babaannem beni de aramış. E, hadi hemen eve gidelim o zaman.
Hayır, beni aramış çünkü halam onu sinirlendirmiş.
Birbiriyle sorunu ne hiç anlamıyorum. Çok endişelendim. İstediğimiz her şeyi aldık. Ben de çok mutluyum.
Doğru. Pari, sen şey yap. Etraftaki düzenlemelere bak. Halam aradığına göre eve gitmem lazım.
Tamam, sen benim motorumu al. Ben kamyonla gelirim.
Sen delirdin mi? Yanınıza alın, onu istemiyorum.
Sakin ol. Dönüşte bir araç isterim, merak etme.
Peki.
Onlarla gidersem her şeyin yolunda gittiğinden emin olurum.
Peki, tamam, görüşürüz.
Görüşürüz. Hepsi bitti mi? Tamam mı?
Evet, bitti.
Öyle mi? Hadi gidelim.
Aman Tanrım.
Babaanne?
Veer.
Babaanne.
Anlamadım.
Hala içeriden bir ses gelmedi mi?
Uzun süre vurdum ama kapıyı açmıyor bir türlü. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım bir şey yoktur. Aman Tanrım, aman Tanrım. Çocuklar son zamanlarda bir sürü sıkıntı yaşadı. Sınavlar onları strese soktu. Bütün gün odasında ders çalışıyor. Ona biraz ara vermesini söyledim.
Lütfen üzülme. Eminim ki iyi olacak.
Çoğu kez Mişti ve Pari'ye onu azarlamamalarını söyledim ama beni dinlemediler. Ya çok fazla strese girip yanlış bir şey yaptıysa?
Hiçbir şey olmadı. Banyoda uyuyor olabilir. Lütfen panik yapma. Kontrol edeceğim.
Hayır, ben...
Sakin ol. Tamam, sakin ol.
<laughs> Hadi.
Tamam. Anş! Kapıyı aç. Anş! Duyuyor musun beni? Anş!
Babaanne! Babaanne!
Arnav.
Aç!
Anş!
Aç! Aç şu kapıyı!
Anş! Kapıyı aç!
Aç!
Aç şunu aç!
Aç şu kapıyı!
Aş! Ne yapıyordun? Neydi bu? Neydi bu? Babaanne bir saatten beri kapıya vuruyor. Sen burada ne yapıyorsun?
Arnav, onunla konuşacağız.
Ne diyorsun sen? Gördün mü ne kadar üzgün olduğunu? Nasıl duymazsın? Babaanne yarım saattir sana bağırıyor.
Ne, ne, neden o kadar telaşlandı?
Önce söyle bakalım kapı neden kilitli?
Ne,
Neden Mişti'nin laptopu burada?
ne, ne, ne izleyeceğim ki?
Ne izliyordun?
Yakında, yakında gireceğim sınavlara çalışıyordum. Öğretmen bize ev ödevi verdi. Bunun için internet ve laptopa ihtiyacım vardı. Onun için ablamın laptopunu aldım.
Ha, şimdi anladım.
Haş, yavrum, iyi misin?
Evet, evet. Hem de hem de çok iyiyim büyük anne.
Sana bir şey olsaydı ben ölürdüm. Ne yapardım bilmiyorum oğlum.
Büyük anne.
Ölürdüm. Canım. Bugün anladım ki ben, ben olsam da olmasam da çocuklarım asla yalnız kalmayacak.
Babaanne.
Sen onların yanındasın değil mi? <laughs> Arnav, gerçek bir dostu olan insanlar çok şanslıdır. Siz ikiniz yanlarında olduğunuz için çocuklarım da gerçekten çok şanslı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.